Hayır. Kız in bakayım aşağıya. İn aşağıya. Bak döveceğim seni. Ya vallahi üstüme mahvettin ya. Bak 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 bak. Şşt. İn aşağıya. İn. İn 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 in. Çabuk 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 çabuk. Gel sallayayım sana. <laughs> Gel kız buraya. Bak döverim seni. Ya iyi hasta vallahi çok yaramazsın ya. Yani ben çok kedi yetiştirdim büyüttüm de senin gibi de hiç denk gelmedi ha. Gördün mü? Bak. Suyun içine ayağını sokmak da ne ya? Nereden çıkartıyorsun sen onları? Su işte. Kafaya taktı. Kafaya taktığını yapacak. Şşt. Tamam anladık anladık. Ha. Tamam mı? Muradına erdin mi? Ha? Şşt. Kız. Ya çok fenasın sen ya. Vallahi bak. Aman ya Rabbi. Ya seni kimse de almaz. Bak evde kalın ben diyeyim sana. Kime vereceğiz sana evlatlık? He? Çok yaramazsın sen. Çok yaramazsın. Hiç kimse almaz seni bu huyunla. Evde kalırsın. Ya turşunu mu kuracağız? Hayır. Ne demek yok? Git yaramaz seni. <laughs> De. He, yaramaz. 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 Çok yaramazsın. Evet, çok yaramazsın. Hadi git hadi. Hadi. Hadi git. Hadi git su iç. Hadi yemek ye, su iç hadi. Hadi bakayım hadi. Biliyorsun yerlerini hadi. <laughs> Ya o değil seninki bak gidip büyük kedilerin mamalarını yiyor. Karnı tok sabah doyurduk.